Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere görmüş olduğunuz tunus işi çalışmasının nasıl yapıldığını anlatmak ve paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlarım. Böyle e, bebek örgülerinden tutun da dilediğiniz her türlü örgüde rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlarım. Çanta yapımından e, kırlent yapımına, hırkalara, kazaklara, bluzlere, yeleklere varana kadar dilediğiniz her türlü örgüde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Modelim gördüğünüz gibi arkadaşlarım, modelimi yaparken Kartopu No bir isimli şöyle bir ip kullandım. Ee, kullandığım şişim de şöyle dört milimdi. Tunus işi, şişi ya da tığı e, diyebilirsiniz. Şimdi sizlere Nako Elite Baby'nin şöyle bir ipiyle anlatmak istiyorum. E, bebek örgülerinde de e, muhteşem duracağına inanıyorum arkadaşlarım. Şimdi e, zincirler çekiyoruz. dört ve katları, yani dört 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 olarak zincir çekeceğiz arkadaşlar. Bu zincirleri biraz gevşek gevşek çekmeye özen göstereceğiz. Ee, ilk sırada yapacağımız işlem için gevşek olması çok önemli. Üst tarafın sıkmaması için. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Bu kadar yeterli anlatmak için. İki tane de kenar ilmeğimiz için şöyle zincir çekiyorum. Ve hemen başlıyorum ilmekleri toplamaya. Bakın şu kısımlardan girerek topluyoruz ve modelimizin alt kısmı eğer herhangi bir şey yapmayacaksak düzgün dursun diye arkadaşlar. Buralardan aldım, hemen toplayarak diğer tarafa geçiyorum. İlkini tek olarak çekiyorum. Diğerlerini ise ikişer ikişer çekerek başa geliyorum.
Evet, ilk sırayı bu şekilde tamamladıktan sonra bakın arkadaşlar, şu aralardan giriş yaparak şöyle bir, iki, üç, dört. dört tane ilmeği yüksek yüksek böyle hani çekerekten topluyorum önce. Daha sonra bakın bu ipimi, bu ipimi devam ettiğim ipimi aldım. Şu aradan ikisinin arasından ilk ilmeğimle diğer dördün arkasından geçirdim. Bu şekilde ön taraftan şöyle ikisini birlikte alıyorum. Yani dördüncü ilmeğimle bu geçirmiş olduğum ilmeği önce aldım. Böyle de yapabilirsiniz. Daha kolay olur. Şöyle ikisini birlikte almamız gerekiyor yani sonuçta. Burada yine dört tane ilmeğimiz olacak. Bakın bir, iki, üç ve dört. Şimdi devam ediyorum yine. Bakın alt taraftan hemen yanına gelenden şöyle giriş yaptım. bir, iki, hemen bir diğerine geçiyorum. üç ve dört. Bakın arkadaşlar dört tane yine topladım. Hemen bu ipimi alıyorum. Şuradan aradan veriyorum. Öne geçirdim. Bunu bakın bu şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle önce bunu geçirip daha sonra diğerinden geçirebilirsiniz. Ya da ikisini birlikte aynı anda geçirebilirsiniz. Yani burada dört tane ilmeğimiz kalmış olacak. Burayı da bu şekilde bağlamış oluyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Başka hiçbir şeyi yok arkadaşlarım. Bu yapmamız gereken işlem bu. iki, üç ve dört. Şöyle hemen bunu arkadan verdim. Öne geçirip buradan bu şekilde çıkartıyorum. Sonra bir tane kenar ilmeği olarak alıyorum. Şimdi burada yine ilkini tek çekiyoruz. Sonra ikişer ikişer çekerek diğer tarafa geçiyoruz. Evet, ilk yerlerimizi bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Bu sırada normal alıyorum. Yani şu üst kısımlarından alarak devam ediyorum arkadaşlarım. Yani içinden az önce yaptığımız gibi bu arkadan buradan değil. Şöyle normal normal alarak bir sıra şeklinde devam ediyoruz.
Evet, bu şekle geldi. Şimdi ise bu bağlama yerlerini değişiklik yapacağız. O yüzden önce iki tanesini böyle alttan alarak buraya şişime topladım. Sonra arkadaşlar gelen dört taneyi yine aynı şekilde bakın biraz gevşek gevşek şu şekilde iki, diğerine geçiyorum, üç ve dört. dört tanesini topladım. Bunları ayırıyorum. Bu dördünün arkasından şu şekilde ipi veriyorum ön tarafa. Aldım. Yine çıkartıyorum. Şu şekilde içerisinden geçiriyorum. dörde düşürüyorum sayıyı. Şimdi devam ediyorum yine. dört tane toplayarak. Bakın şu ikisi kaldı. Bu alttakinin yeriydi. Şöyle aldım. bir, iki, üç, dört. Hemen aradan verdim ipi. İkisini birlikte aldım ve dörde düşürdüm sayıyı. Şimdi kenar ikiyi, iki tane ilmeğimiz kaldı. Onları da aynı şekilde içinden giriş yaparak alarak tamamlıyoruz ve yine ikişer ikişer çekerek diğer tarafa geçiyoruz. Ve arkadaşlarım böylelikle modelimizi tamamlamış olduk. Ee, modelimiz bu şekilde gayet güzel görünen bir görünüme sahip. Umarım sizler de sevmiş ve beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.